Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu tırnakları nasıl yaptığımı öğreneceğiz. Ee, bir de benim kanalıma abone olmayı unutmayın ve benim e, kanalıma da hoş geldiniz. Bir de şuradan beğenin, şuradan da abone olmayı unutmayın. E, bugün bir tanecik şundan yiyorum. Çıkartalım hemen. E, ve şuradan bir tırnak yapacağız. Şöyle uyguluyorsunuz. Şuradan. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar annem birazcık beni e, uğraştırıyor. E, yaptığım şey buydu ben. Ay dur dur. E, işte böyle yapımını göstereyim. Şöyle yapılıyor. İşte böyle yapabilirsiniz. Aynı e, siz benim gibi yapabilirsiniz. Ama istediğiniz bir renkte yapabilirsiniz. Onu sulu boyayla da boyayabilirsiniz. Pastel boyayla da istediğinizi yapabilirsiniz bunlarda. Görüşürüz.